Sevgili yükselen kovalar, evet Eylül ayını konuşacağız. Eylül 2024 olduk bile. Bu ay bir ay tutulması var 18 Eylül'de, parçalı bir ay tutulması. Ve sizin özellikle para kaynaklarınız ve başkalarından gelen paralar hakkında, maddi manevi değerleriniz hakkında bazı farkındalıklar vereceğim. Hepsini anlatıyor olacağım. Ama bilmemiz gereken öncelikle aya 2 Eylül'de Plüton'un son kez Oğlak Burcu'na gerilemesiyle başlıyoruz. 2008 yılından itibaren Plüton Oğlak Burcu'na geçmişti. Ve bunlar tabii ağır gezegenler, kolektif gezegenler. Bir burçtaki seyri çok uzun sürüyor, 14-20 yıl arası. Ve sizin aslında içsel dünyanızda 12. ev dediğimiz biraz karmik alan, kapalı alan, biraz Tanrı'nın bildiği bizim bilmediğimiz alan, kontrol dışı bir alan ama aynı zamanda mistik de bir alanda. Çok değiştiniz, çok dönüştünüz. Son bir kez aslında içsel olarak sizi test etmeye geliyor. Ve burada hani baskı, manipülasyon, sizin belki farkında bile olmadığınız alanları son bir kez tekrar tarayacak. 20 Kasım'a kadar Plüton Oğlak Burcu'nda kalacak. Sonra tekrar Plüton Kova Burcu'na geçecek. Sizin için tabii çok önemli bir dönem. Çünkü 20 yıl boyunca da Plüton'u birinci evinizde, yani hem yükselen burcunuz Kova hem de Güneş, Ay ya da kişisel gezegenleriniz Kova'ysa çok önemli bir döngü içindesiniz. İlk başta içsel muhasebe, daha sonra yoğun bir böyle pişip küllerinden yeniden doğup pişip tekrar inmek çıkmak, Plüton yeraltı tanrısı. Nacizane tavsiyem Plüton transitlerinde çalışarak, üreterek geçirebilirsiniz. Çünkü atıl kaldığınız zaman bir Plüton transitini geçirmeniz mümkün değil. Mümkün değil. Ben bir Plüton transitini yaşamış biriyim. Dolayısıyla çok çalışmanız, üretmeniz ve kendinizden daha büyük bir şeye hizmet etmeniz gerekiyor. Bu bekleniyor aslında. Burada atıl kalmamak, baskı ve manipülasyondan uzak durmak çok önemli. Lütfen suçlama enerjisinde olmayın. Lütfen kendinize işte acıma, böyle hani yanıcı, yanma enerjisi olacak çünkü böyle küllerinden yeniden doğma enerjisi var ama çok güçlü de bir enerji açığa çıkıyor. Çok yaratıcılığınızın tavan yapacağı, çok kendinizde bile farkında olmadığınız yeteneklerinizi bile keşfedebilirsiniz. Çünkü Plüton yeraltı tanrısı, yerin altında zenginlikler, madenler de var ama bazen pis şeyler, yani kötü şeyler de çıkabilir. Siz zenginlikleri, madenleri bulanlardan olun derim ben, temennim o yönde.
3 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Bu da tabii sizin başkalarından gelen kaynaklarla alakalı alanda, 8. ev dediğimiz alan. Ama burası aynı zamanda mistik bir alan, psikolojik bir alan ve krizlerin olduğu bir alan. Satürn'de para kaynaklarınızda, para evinizde ve bu yeni aya, Başak'taki yeni aya karşıtlık yapıyor. Demek ki bu ay paranıza da maddi manevi değerlerinize de önem vermeniz gereken bir zaman dilimi. Biraz kısıtlanmalar, yetersizlik duygusu, bastırma, çatışma teması olabilir ama ne olacaksa yine de bir yenilik var. Yani burada işte vergi, nafaka, emeklilik, başkalarından gelen kaynaklar, eşit parasında artış, yani bunlar da gündem içinde, merak etmeyin. 4 Eylül'de Mars Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin için sağlığınıza önem vermeniz gereken bir dönem. Çünkü Mars 6. evinize gelecek. 6. ev bizim sağlığımız, yememiz, içmemiz, rutinimiz, çalışma ortamımız, hizmet aldığımız, hizmet verdiğimiz alanları anlatır. Dolayısıyla buradaki bir Mars bir de Yengeç'te hem biraz pasif agresif temaları açıklar ve sizin için belki mücadele, efor gerektiren ortamlarda bulunacağınızı, belki erkeklerin çok olduğu ortamlarda bulunacağınızı. Ama Mars Yengeç'te dediğim gibi biraz küserek pasif agresif, aidiyet ve güven duygusu tehdit edildiğinde savaşabilen, mücadele edebilen bir yapı. Değil mi? O yengeçin yan yan yürüyüşünü düşünün. Biraz yandan yandan savaşan. O yüzden dikkatli olun. Böyle pasif agresif tavırlara dikkat edin, iş yerinde özellikle olabilir. 9 Eylül'de Merkür Başak Burcu'na geliyor. Demek ki artık çok enerjiniz, iletişiminiz ve düşünce algılama şekliniz çok analitik, çok pratik ve çok akıllı, marifetli ama hep başkalarının kaynakları. Yani bu ay biraz çok parayı düşünüyorsunuz. Belki sizin paranızı yeniden inşa etmeye çalışıyorsunuz. Satürn orada ya. Bir de belki başkalarının kaynakları, özellikle kardeşin ya da eril figürlerin temalarıyla alakalı bazı şeyler de gündemde olabilir diye düşünüyorum. Sezgileriniz de artacağı bir zaman dilimi. Bunu da söyleyebilirim. 18 Eylül'de bir ay tutulması var Balık Başak hattında. Bu parçalı bir ay tutulması. Burada tabii biraz fedakarlık, hizmet teması ve para kaynaklarınız, maddi manevi değerlerinizle alakalı bazı sorgulamalar, sonuçlar, hasatlar, bitişler, beklediğiniz haberler gelebilir. İşte bir borç vermiştiniz, bir türlü gelmiyordu. Onun gelişine şahitlik edebilirsiniz. İşte krediye başvurmuşsunuz, çıkmıyordu. Bu ay tutulmasından sonra çıkabilir. Emekliliğiniz, işte EYT vesaire, vergi, borsa, nafaka, yani bu temaları açıklayan temalarda 18 Eylül itibariyle bu tutulmanın etkisiyle bir sonuç alabilirsiniz. Şimdi tutulmalar, yani ay tutulması aynı zamanda bir dolunay.
Şimdi her ay bir yeni ay, her ay bir dolunay oluyor. Ama her yeni ay ve her dolunay tutulma olmuyor. Tutulma olabilmesi için başka bir astronomik kural lazım. Ay düğümlerine belirli bir derecede olması lazım bu gökyüzü olaylarının. Şimdi bu tutulmalar çok hızlandırıyor her şeyi aslında. Yani bir hasat sonuç alacaksınız ama bu birdenbire de olabilir. Çünkü para evinizde ve başkalarından gelen kaynaklarda bir ay tutulması var. Sağlığınıza da çok dikkat edin lütfen. İhmal etmeyin. 22 Eylül'de de Güneş'in Terazi burcuna geçişiyle artık birazcık nefes alırsınız diye düşünüyorum. En azından bu para temaları, başkalarının kaynakları temalarından birazcık da olsa uzaklaşıp yurt dışı temaları, belki eğitim temaları, yüksek akademi, taşınmak, eğitim almak ve belki medyatikseniz tabii o söylemlerde olabilir. Yalnız bu teraziye geçen Güneş ve daha sonra 26 Eylül'de Merkür de teraziye geçecek, beni düşündürüyor. Neden? Çünkü orada bir güney ay düğümü var terazide ve tutulmalar aslında 1,5 senedir, bir senedir yaklaşık. Hep sizin yurt dışı alanlar, hayat felsefeniz, dünya görüşünüz ve eğitim temalarından yakın çevreye doğru sizi hep sinyal veriyor. Ve burada düşünce şekliniz, hayat felsefeniz ya da belki eril bazı figürler ya da gençlerle alakalı bağlı olduğunuz işte belki bir eğitimden, belki bir akademiden, üniversiteden mesafe koyabilirsiniz, uzaklaşabilirsiniz. Bu birinci senaryo. Eşin akrabalarıyla alakalı bazı mesafeler, bıkkınlıklar yaşayabilirsiniz. Bu da ikinci senaryolarda. Seyahatlerinizle alakalı, özellikle seyahat planlarınız varsa yurt dışı planlarınızda bazı aksaklıklar olabilir. Yani Merkür orada size çok seyahat de verebilir ama bir kopuş, ayrılış da olabilir ve hayat görüşünüz, fikirlerinizle alakalı da çok büyük değişimler olacağını düşünüyorum açıkçası. 23 Eylül'de de Venüs Akrep Burcu'na geliyor. Demek meslek, kariyer alanlarınıza gelen bir Venüs size şanslar verecek. Toplumun önünde daha güzel, daha iyi anılmak isteyeceksiniz. Ama Venüs Akrep'te. Şimdi Venüs ne de olsa bir Venüs şans verir, küçük benefiktir tepe noktanızda. Ama Akrep'te oluşu iyi bir konum değil. Biraz manipülatif, biraz sorgulayan, biraz böyle Agatha Christie'cilik oynayan bir enerji. Hani bu temalardan uzak durursanız toplum önünde imajınızla alakalı güzel enerjiler gelir diye düşünüyorum. Bu tabii içsel muhasebenizin de sürdüğü bir zaman dilimi. Para ve değerlerinize bakışınızın, hani ne kadar param varsa o kadar değerlerim, maddi manevi tatminin önemli olduğu bir zaman dilimi.
Ve hani bu tutulmadan itibaren sizin için bir şeylerin hızlandığını, sonlandığını ya da size verilenin ya da verilmeyenin "aa demek böyleymiş" diye farkındalıklarla geleceğini ben ümit ediyorum. Hani transit okuduğumda bunu görebiliyorum. Umarım sizin için en güzeli olsun. Kucak dolusu sevgiler.